Merhabalar. Ben Simay, kanalıma ve videoma. Ben ev turu videosu çekeceğim bugün. Evet arkadaşlar, burada bir tane yatağımız var. Bakın burada bir tane şeyimiz var. Dolabımız. Burada bir tane şeyimiz var. Yaşazlarım. Neyimiz var? Kilerimiz var. Ama kilerimiz boş. Burada da bir tane işte hmm, duşakabinimiz, klozetimiz, mor bir aynamız. Burada da bir tane şeyimiz, el yıkıyoruz burada. İşte çeşmemiz. Burada bir tane işte ım, bilgisayarımız, stüdyo odamız bu arada burası. Stüdyo odamızda bilgisayarımız, böyle çok tatlı pufumuz, masamız var. Böyle bakın çiçeğimiz, şeyimiz. Bir de bir tane daha çiçek. Burada bir tane daha çiçeğimiz, burada bir tane daha çiçeğimiz, burada da bir tane daha çiçeğimiz. Burada da salıncağımız var. Bakın burada bir koltuğumuz var. Burada da yemek yiyoruz. Çocuklarımızdan yemek alıyoruz bu arada arkadaşlar. Bakın burada yemek yiyoruz işte. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Evet, şimdi burası çok olan odası var. Böyle yatağı var. Çiçekli bir yatağı, yatağı. Yatağı var. Böyle e, şimşekli bir halısı var. Böyle sade bir dolabı var. Bir tane böyle bir buzdolabımız var. İşte biz, ben çocuklar acıktım diye geliyorlar. Ben yemeklerimi koyuyorum buraya. Gidiyorlar odalarına yiyorlar. Böyle bakın. Biz de yiyoruz yemek bu arada. Burada da bakın şeyimiz var. Tenceremiz, tavalarımız falan var. Ben burada bir kahve içeceğim. Evet arkadaşlar, burada bir fincanım var. Bakın çok seviyorum bu fincanı. Arkadaşlar ben bunu içeyim bir dakika. Koyayım. İçeyim mi? Evet arkadaşlar, burada kızımın çiçekli bir halısı var. Bakın burada da bir tane vermeğim var. Böyle böyle çıkıyor. Burada bir dolabı var. Böyle çok şık, sade bir yer. Ama günlüğü var burada kızımın. Ama günlüğünü okumayalım. Belki içinde özel şeyler yazabilir yani. Bir dakika, özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim seminden dolayı. Evet, işte burada da bir kolye var. Kalemleri var böyle. Göstereyim. Bu, bu, bu. Üç tane kalem var burada. Başka yok kalem. Böyle bunun kalemleri. İşte. Burada da bir tane işte bakın görmüş oldum. Görmüştünüz. Dolabı var çok şekilde. Burada yatağı var, böyle yatıyorum. Burada çok tatlı bir şey var, tablosu var. Burada aynası var ama bunu ben koydum kızımıza zorla. <laughs> Ben koydum kızıma zorla. <laughs> Bu aynayı kısmı beğenmemişti aslında ama ben sonra ona koydurdum. <laughs> Evet arkadaşlar, videom Arkadaşlar videomuzun sonu. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize çok kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada bu Murat, bu Lia, bu da Ahmet. Evet, hadi bay bay.